Yapı Kredi Bankası'nda 2025 ilk yarı bilançosu geldi. 2024 ilk yarıda Yapı Kredi Bankası 17 milyar 404 milyon net dönem karı açıklamıştı. 2025 ilk yarıda 22 milyar 748 milyona çıktı. %31 karlılığı geçen senenin aynı dönemine göre artmış oldu. Yapı Kredi Bankası şu anda 31 Temmuz'da gün içinde işlemlerin bitmesine yaklaşık 2 saat var. Yatay seyrediyor. %0.12'lik bir kayıp var. Son bir haftada %1.95 şu anda işlemler devam ediyor. 2.01 gidiyor geliyor. Primli. Son bir ayda %5.80 primli. Son 6 ayda %4.82 primli. 1 Ocak 2025'ten günümüze 31 Temmuz'a kadar %9.47'lik bir prim var. Hisse fiyatında son bir yılda %12.39, son 5 yılda %1773 prim yapmış Yapı Kredi Bankası, önemli bir prim. Marbaş Menkul Yapı Kredi Bankası için 31 Temmuz'da 39 lira 51 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı 33 lira 46 kuruş. Buna göre %18.08'lik bir potansiyel prim beklentisi var. Yapı Kredi Bankası ile ilgili 31 Temmuz tarihinde hedef fiyatını güncelleyen aracı kurumlardan bir tanesi de Garanti BBVA Yatırım 48 lira 30 kuruşluk bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre %44.35'lik bir potansiyel prim hedefi var. Oyak Yatırım'da 35 lira 72 kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre sadece %6.75'lik bir potansiyel prim hedefi var Oyak Yatırım'dan Yapı Kredi Bankası hissesi için.